Merhaba sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, benzin zammıyla açmıştık dün yayınımızı. Bugün de motorin zammıyla açıyoruz. Benzine yapılan 1,19'luk zammın ardından cumartesi günü itibariyle de motorinin litresine 1 liranın üzerinde artış bekleniyor diyelim. Diğer taraftan dış ticaret açığı rakamları geldi. Temmuz'da geriledi başlıkları atıldı ama gerçekten öyle mi? Gerçekten bir gerileme söz konusu mu? Ona da bakacağız. Tabii diğer taraftan siyasilerden de ekonomi adına açıklamalar var. Kim neler dedi, ne kadar doğruyu söylüyorlar onu da konuşacağız. Diğer taraftan Amerika'nın en ünlü bankası, en büyük bankalarından Citigroup'un bir açıklaması var. Dolarla ilgili diyorlar ki Trump'ın Fed'in bağımsızlığını zedeleme riski nedeniyle uzun vadeli Amerikan tahvillerinin düşük performans göstereceğini ve doların değer kaybedeceği yönündeki pozisyonlarının arttırılmasını tavsiye etti. Yani dolardan uzak durun diyor Citigroup. Peki içeride böyle mi? İçeride de dolar değer kaybedecek mi? Yoksa o sadece küreselliği ilgilendiriyor da bizim dinamiklerimiz farklı mı? Ona da bakacağız ki faiz indirimi döviz hesaplarını da canlandırmış görünüyor içeride. Diyelim başlayalım o zaman. Merhaba, hoş geldiniz Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım, hoş bulduk.
Evet, öncelikle şu dış ticaret açığıyla bir başlayalım mı? Böyle Temmuz'da geriledi diye böyle bütün siteler, bütün ekonomi kanalları böyle başlıklar attılar ama gerçekten geriledi mi rakamlara baktığımızda?
Ebru Hanım, şimdi medyanın büyük kısmı hükümetin eline geçtiği için ya da hükümetin yandaşlarının eline geçtiği için abuk sabuk başlıklar atılmaya başlandı. Şimdi bu son derece yanlış. Kamuoyunu, insanlarımız, vatandaşlarımızı yanlış bilgilendiriyorlar. İlk 7 ayda, 8 aydaki dış ticaret açığı 30 milyar dolar civarında artmış. 49.8 milyar dolarmış Haziran'daki açık. Şimdi, pardon, Temmuz'daki açık. Şimdi kaça çıkmış? 49'dan 50 milyar doları geçmiş. Peki nasıl oldu da düştü? Neye göre düşüyor? Ha şimdi bunun mantığı yok. Şimdi bu tamamen yanlış bir yönlendirme. Buna inanmanın bir mantığı yok. Yani 49'dan 50 küsüre çıkıyorsa nasıl geriliyor diye sormak lazım. Dersen ki şu ivmesi düştü, işte 8 küsür milyar dolardı Haziran'daki açık. Temmuz'da işte 6 küsüre indi. Tamam ama açık düşmedi. Açık artıyor. Artmaya devam ediyor. Üzerine yığın olarak devam ediyor. 55 milyar doları geçti şu an.
Evet.
7 aylık açık. Peki neye göre düştü? İşte mantığı yok. Yanlış yönlendirme. Bu Türkiye'nin yani rakamları yalan söylemiyor. Yorumlar yalan söylüyor. <laughs> Anlatıyor muyum? Yorumlar insanların rakamları yanlış yorumluyorlar. Yanlışa doğru yönlendiriyor ama rakam ortada. Yani sonuçta 49'dan 55'e çıktıysa o zaman demek ki artmış.
Evet.
Nasıl düşüyor? İşte mantığı yok. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla maalesef Türkiye'nin açığı devam ediyor. Önümüzdeki dönemde devam da edecek. Çünkü tüketim malları ithalatı patlamış gidiyor. Sıkıntı büyük. Bu da döviz talebini artırıyor Ebru.
Evet, döviz talebini artırıyor. Özellikle dediğim gibi faiz indirimi sonrası tabii yastık altı çok fazla ama döviz hesapları da canlanmış görünüyor. Rakamlar oldukça yüksek gelmiş. En yüksek mevduat sahibi il de İstanbul olmuş, onu da söyleyelim. O zaman biraz da küresele geçelim dövizde. Citi grubu baştan söyledim.
Evet.
Yani doların değer kaybedeceği yönünde pozisyon almaları tavsiyesinde bulunuyor. Peki Amerika'da durum böyle de içeriye döndüğümüzde bu tavsiye içeride ne kadar geçerli?
Şimdi ikiye ayıralım. Önce Amerika kısmına bakalım. Neden böyle? Sonra Türkiye'ye dönelim. Neden farklılaşıyor, ayrışıyoruz, negatif olarak ayrışıyoruz diye. Şimdi Amerikan Devlet Başkanı Trump piyasalar açısından bakarsan çok büyük hatalar yapıyor. Bu hatalar iki yönlü Amerika'yı etkiliyor. Bir, Amerika ne yapıyordu bugüne kadar? Amerikan doları ihraç ediyordu. Borç veriyordu ülkelere. Gelişmekte olan ülkelere ve gelişmiş ülkelere borç veriyordu. Bunun karşılığında dönüyordu. Bu borcu %7 ile 8'e verirken bunun karşılığında Amerikan tahvili çıkarıyordu. 3,5'la, %3,5'la, %4'le bu ülkelerin almalarını sağlıyordu. Ne oluyordu? 7 ile 3,5-4 arasındaki fark Amerika gelir olarak yazıyordu. Bununla da kendini finanse ediyordu. Şimdi Amerika'da sistem öyle bir hale geldi ki kendini finanse edemiyor. Borçluluğu %130'lara çıktı. Gayri safi milli hasılası oranı %130'lara çıktı. Dolayısıyla şimdi bunu finanse edemediği için Trump Merkez Bankası diyor ki aynı bizim yaptığımız hatayı yaptırmaya çalışıyor. 2022'deki hatayı yaptırmaya çalışıyor. 23 Eylül'deki. Diyor ki Trump faizleri indirin. Merkez Bankası diyor ki ya faizi indirdiğimiz zaman enflasyon yükselecek. Çünkü senin aldığın gümrük vergisi kararı, herkesin gümrük vergisi uygulama kararı fiyatları yukarı doğru çekmeye başladı. Çekecek diyor. Yok diyor sen buna rağmen indir. İndirmezsen hakaretler bilmem ne falan filan bu. Şimdi gitti Amerikan Merkez Bankası yönetim kurulundan bir üyeyi görevden aldı. Daha soruşturma açmadan görevden aldı. Ve kadın da şimdi mahkemeye gidiyor. Sen Amerika'nın hem Amerikan halkı üzerinde hem de dünyadaki en güvenilir kuruluşunu zedeliyorsun. Güvenini zedeliyorsun. Güveni zedeleyince ne oluyor? Amerikan dolarına olan, Amerikan dolarının seviyesini, fiyatını, istikrarını sağlamakla görevli Merkez Bankası'na güveni sarsıyorsun. Güven sarsınca insanlar dolardan kaçıyor. Bir de bunun hukuki boyutu var. Sen dünyanın neresinde olursa olsun Rus oligarklarla başladın. Rus iş adamlarıyla başladın. Herkesin parasından dolar olan herkesin dolarına el koyuyorsun. Şimdi bunu yaptığın zaman insanlar buradan da senden kaçıyor. İki, devletleri tehdit ediyorsun, devletler de kaçıyor. En büyük rakibin Çin kalktı, Amerikan doları tutmuyorum dedi. Amerikan doları hepsini sattı çıktı. Amerikan tahvillerini sattı çıktı. Zaten şimdi bir taraftan borçlanmaya ihtiyacın var, borçlanma sıkıntın var. Bir taraftan herkes dolardan kaçıyor. En çok, en büyük ihracat kaleminden. Peki sen ekonomi nasıl toparlayacaksın? İşte bu nedenden dolayı Citigroup diyor ki Amerikan Bankası bunu diyen. Hani bir Avrupa Bankası ve bir Uzak Doğu Bankası değil. Amerikan Bankası ne diyor? Pozisyonunuzu shortlayın. Kısa vadeye dönün. Her an çıkacak gibi hareket edin. Dolardan ve Amerikan tahvillerinden her an çıkacak mı gibi çıkın diyor. Şimdi bu ne yapar? Amerikan tahvillerini yukarı doğru iter ama doların değer kaybetmesi neden olur. Yani Amerikalılar bile artık dolardan kaçın diyor. Kaçının diyor. Şimdi çok önemli bir gelişme. Hani Amerikan Bankası'nın Amerikan dolarından kaçın demesi çok enteresan.
Evet.
Şimdi Türkiye'ye dönelim. Şimdi Türkiye'ye baktığın zaman Türkiye biraz farklı. Niye farklı? Türkiye'deki yönetim de, ekonomi yönetenler de artık ne dediğini bilmez hale geldi. Çok açık. Şimdi işte ekonomi toparlıyoruz, şu oldu bu. Ne toparlanıyor? Bana bir söylesin. Dış açın büyüyor mu? Ebru Hanım büyüyor. Enflasyon bir tek TÜİK düşüyor, gerçekte düşüyor mu? Düşmüyor. Hayat pahalılığı giderek artıyor mu? Artıyor. Faturayı kime yıktın? Sokaktaki vatandaşa yıktın. Onun alım gücü bitti ama enflasyonun ana kaynağına yönelmedin. O orada duruyor.
Evet.
Dış borcun artıyor mu? Dış borcun artıyor. Liralaşacağız dedik, dolarlaştık. İşte 187 milyar dolardan 225 milyar dolara çıkmış vatandaşın döviz tevdiatı. Bir de yastık altı hariç. Bir de yastık altı var bunun. Vatandaşın bankaya koymadığı, ekonomik sistemden çıkarttığı, kaçındığı paraları var. Sürekli dolar ve şeyde. Şimdi niye dolar? Bugüne kadar siyasiler bizim vatandaşlarımıza sürekli dolar sendromu yarattılar vatandaş üzerinde. Yurt dışına giderken, çocuğunu eğitime gönderirken içeride sürekli dolar, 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 dolar. Şimdi insanlar dünyada doların değer kaybetmesine rağmen içeride sürekli dolar tutuyor. Niye? Çünkü hazine de aynı zamanda dolarla borçlanıyor. Bizim dış ticaretimiz, ithalatımız, <clears throat> ihracatımızın büyük bir kısmı Euro'yla, en büyük pazarımız Avrupa Birliği. Ama buna rağmen borçlanmayı biz neyle yapıyoruz? Amerikan dolarıyla yapıyoruz. Niye? Niye çeşitlendirmiyoruz? Şimdi bir sıkıntı bu. Maalesef devletimiz bizi Amerikan dolarına doğru yönetiyor. Daha doğrusu devleti yönetenler, devletimiz demeyelim, devleti yönetenler, ekonomi grubu bizi sürekli dolara doğru yönlendiriyor. Onun için Türkiye'de dolar sendromu vardır. Yani psikolojik olarak dolar sendromu vardır. Yani Amerika'da, işte Almanya'da enflasyon sendromu, Amerika'da işsizlik, Türkiye'de dolar sendromu var.
Şimdi bunlar çok önemli. Onun için Amerika'da Merkez Bankası en çok baktığı şey işsizlik <laughs> rakamlarıdır karar alırken. Tamam mı? Ne kadar iniyor, haftalık bile takip ediyorlar çünkü orada. Dolayısıyla biz de bu nedenden dolayı dolar çıkmaya devam ediyor. Dün gece 41.12'ye kadar çıktı Amerikan doları. Sonra Merkez Bankası satışa geçti sabah saatlerinde 41.05, 41.06'ya indirdi. Ama talep devam ediyor. Çok ciddi talep var Amerikan dolarına. Ama altına daha büyük talep var. Çünkü altın Trump'ın bu yaptıklarıyla Amerikan Federal Merkez Bankası'nın prestijini yerle bir etmesi, Amerikan dolarının prestijini yerle bir etmesiyle beraber altına olan talep artıyor ama Uzak Doğu'da altın almaya devam ediyor. Hong Kong girişli Çin'e altın ithalatı %118 büyümüş. Şimdi çok önemli bu.
Evet.
Tamam mı? Diğer ülkelere bakıyorsun, herkes harıl harıl altın alıyor. Avrupa Birliği'ndeki insanlar da altın almaya başladı. Amerikan vatandaşları altın almaya başlayınca altın önü tutulamaz, bastı gidiyor. Hani 3399'a kadar çıktı ons. Türkiye'de 4502'yi gördü gram altın ve has altın ve yükselmeye de devam edecek gibi duruyor.
Evet. Diyelim o zaman hem altını hem de doları da sorduğumuza göre bugünü de böyle noktalayalım.
Peki.
Yarın görüşmek dileğiyle diyelim. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.